Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili L G S iki bin yirmi üç tayfam. Sizinle ilgili çok ama çok önemli bir videoyla karşınızdayım. L G S'ye hazırlanan yüzlerce öğrencimize yol arkadaşlığı ettik ve bunların sonucunda oluşturmuş olduğumuz bir tecrübe var, yol haritaları var. Bunları sizinle paylaşacağım. Bana göre L G S'ye hazırlanan öğrencilerimde görmüş olduğum en önemli eksiklerden bir tanesi temel bir planı, çerçeve bir planı, daha doğrusu bir yol haritası yok. Şimdi sizlere üç farklı yol haritasını sunacağım. Bu yollardan hangisini seçerseniz seçin, eğer güzel uygularsanız sizi başarıya götürecek, istediğiniz fen liselerini kazanacaksınız. Bir de dördüncü yol var. Onun faydaları ve zararları da var. Bu yolu tercih edenlere de birazdan önemli tüyolarda bulunacağım. Bir de L G S iki bin yirmi üçte ilk kez size sunulan bir hizmet, bir kaynağın da size nasıl kullanacağınızı bahsedeceğim. Bu sene çok şanslısınız çünkü bu kaynakla çok önemli yollar kat edebileceksiniz. İlk olarak hangi planı seçmeliyimden önce bazı öğrencilerin planlarını seçtiler bile. Temmuz, Ağustos, Eylül'de tüm konuları bitirdiler. Sonraki aylarda, yani şu andan itibaren konular bitmiş bir şekilde soru çözüyorlar, deneme çözüyorlar vesaire vesaire. Tüm konuları bitirmişler. Sanki Kasım'da, Aralık'ta L G S olsa girseler kazanacak kadar biliyorlar. Ama bunun şöyle bir sıkıntısı var. İkinci dönem geldiğinde sınav Haziran'da olacak. İkinci dönem geldiğinde bu öğrencilerim artık soru çözmekten midesi bulanıyor. Konuyu kitabı açtığı an psikolojisi bozuluyor. Yani bunu Haziran'a kadar götürmekte zorlanıyor bazı öğrencilerim. Ama bunu zorlanmazsanız eğer konuları erken bitirmenin sizin için bir zararı yok. Peki hocam biz hangi planı seçeceğiz? Siz bize üç tane plan sunacaktınız. Birinci planımız şu. Eylül-Ekim'de çalışmaya başlarız. Şunu söylemek istiyorum öncelikle. L G S Haziran ayında yapılan bir sınav biliyorsunuz. Haziran'ın ilk haftası oluyor genelde. Çok ekstra şeyler olmazsa pandemi vesaire gibi. Bu durumda sizin L G S'ye planlı bir çalışma yaparak altı sekiz aylık bir süreçte L G S'yi çok güzel bir şekilde hazırlanıp fen lisesi kazanabilirsiniz. O yüzden Temmuz, Ağustos, Eylül'de ben hocam bütün konuları bitirmedim derseniz eğer korkmayın çünkü daha gecikmediniz, önünüzde süre var. Birinci planda şunu yapabilirsiniz. Şu anda Eylül, Ekim, Ekim sonu gibi çalışmaya başladıysanız eğer Kasım'ın ilk haftasına kadar da artık lütfen çalışın. Çünkü artık Kasım'dan sonra ne kadar geç başlarsanız o kadar sizin için kötü olur. Çünkü Eylül'de, Ekim'de çalışmaya başlayan arkadaşlarınız var. Siz Kasım'da, Aralık'ta çalışmaya başlarsanız, atıyorum şimdi Eylül'de başlayanlar seksen net yapıyorsa ya da altmış net yapıyorsa, siz kırk net yapıyorsanız, siz altmışa çıktığınızda onlar da seksene çıkacak. Sizin onları yakalama şansınız azalacak. Onlar sizden hep önde gidecek. Çalışmaya başladık. Birinci dönem tüm konuları bitirebilirsiniz. Birinci dönem bakın tüm konular bitebilir. Hocam nasıl olacak bu diyeceksiniz. Okulda biz konuları ikinci dönem konularını ikinci dönem göreceğiz ama diyeceksiniz. Bunun için de size önemli tüyolar vereceğim. Eğer özel ders alıyorsanız, etüt merkezine gidiyorsanız ya da bir YouTube kanalından İlk dönem tüm konuları bitirebilirsiniz. Sizden şunu istemiyorum. İlk dönem tüm konuları bitirin. İkinci dönemin konularını da bitirin. E yüzde yüz tüm soruları da doğru cevaplayın demiyorum. Zaten siz ön hazırlık yapıyorsunuz. İkinci dönemde o konuların üstünden okulla birlikte, etütle birlikte, dershaneyle birlikte geçmiş oluyorsunuz. İkinci döneme, eğer birinci dönem tüm konuları bitirirsek, ikinci dönem bir sürü soru çözersiniz. Branş denemesi çözersiniz, genel denemeler çözersiniz. Zaten soru çözümü, branş denemesi çözümü ve genel deneme çözümü de bir konu tekrarıdır. Dolayısıyla eğer ilk dönem konuları bitirirseniz ikinci dönem ara ara haftalık on beş günlük konu tekrarlarıyla bomba gibi girebilirsiniz. Ben olsam bu tercih, bu bölümü tercih edebilir miyim? Bu planı tercih eder miyim? Edebilirim. Ama ikinci planımız da var, korkmayın. Eylül-Ekim'de çalışmaya başladık değil mi? Eylül-Ekim ayında çalışmaya başladık. Konuları bir ya da iki hafta ileriden götürürüz. Eğer okula gidiyorsak okuldan, etüde gidiyorsak etütten, hafta sonu D Y K kursuna ya da hafta içi D Y K kursuna gidiyorsak bu kurslardan bir iki hafta önce giderim ben olsam. Mesela ikinci planda nasıl olacak? Yine kaynak kitaplardan, YouTube kanallarından vesaire özel dersten artık hangi imkanlarınız varsa bir iki hafta önden giderim. Okulda ve etüt merkezinde de konuları ikinci kez tekrar etmiş olurum. Bu durum çok çok daha faydalı bir yöntem. Çünkü siz şunu da yapabilirsiniz. Önce okulda göreyim sonra evde tekrar edeyim de diyebilirsiniz. Ama her, her şartlarda eğer ki siz önceden bir konu çalışması, önden bir yükleme yaparsanız okulda, etütte daha iyi anlarsınız. Okulda, etütte, özel derste de tekrar etmiş olursunuz. Soru çözme, branş denemesi ve genel denemeler araya serpiştirirsiniz. Birinci planı hatırlayın. İkinci dönemi komple denemeye, branş denemesine, soru çözmeye ayırmıştık. Bunda ise deneme, soru çözme ve branş denemesi her hafta, her ay düzenli olarak yapılmak zorunda. Tabii ki Nisan, Mayıs aylarına geldiğimizde bunları daha fazla yapacağız, deneme çözümünü. Üçüncü planda ise bazı öğrenciler şunu yapıyorlar. Ben üçüncü planı tercih edecek öğrencilerime şunu söylüyorum. Eğer ki kendi kendine konu öğrenmekte güçlük çekiyorsanız, okulun, etütün ders desteğine ihtiyaç duyuyorsanız üçüncü yolu tercih etmenizi öneririm. Daha doğrusu çok iyi bir altyapınız yoksa diyelim buna, üçüncü planı tercih edin. Okul, etüt, özel derste aynı anda ilerleyin. Sonrasında kendiniz tekrar edin. Birinci ya da ikinci planı seçmeyin. Soru çözme, branş denemesi ve genel denemeleri de araya serpiştirmeniz lazım bu durumda. Şunu unutmayalım. Okul, etüt, özel dersten bağımsız nasıl konu çalışırız? Her üç yolu da seçen öğrencilerim için söylüyorum. Diyelim ki okul, etüt, özel dersten önce çalışacaksınız ya da burada gördüğünüz konuları tekrar edeceksiniz. Nasıl yapacaksınız bunu? Bir, birden fazla konu anlatımlı kaynak kitabınız olacak. En az iki tane, mesela matematikten en az iki tane konu anlatımlı. Soru çözümü ise çok fazla olmalı. yedi, sekiz, dokuz, on, bunun sınırı yok. Ne kadar çözebilirsiniz?
Bir YouTube kanalınız olsun. Ne demek istiyorum? Bir kanal açın demiyorum. Bir tane YouTube kanalını, mesela ben matematiği filanca YouTube kanalından anlıyorum. O zaman o YouTube kanalı sizin sürekli başucunuzda dursun. Her an sıkıştığınızda açın onu. Konu çalışmak eşittir soru çözmek demektir. Ne demek istiyoruz? Her konuyu bitirdikten sonra soru çözüyoruz eğer okuldan, etütten, özel dersten bağımsız konu çalışmanın şifresi bunlar. Derslere ait branş denemesi. Ben bunu neden kırmızıya boyadım? L G S'ye hazırlanan öğrencilerin en çok yaptığı, daha doğrusu en önemli eksiği branş denemesini çok az çözüyorlar. Branş denemesi bizlere ne var, ne yapacak, ne verecek, hangi konularda eksiğimiz olduğunu bize söyleyecek. Biz bunu çözmemiz lazım. Sonrasında da okul, etüt bizim için tekrar olur ya da biz okulu, etüdü tekrar etmiş oluruz. Her planda bun-, bunları mutlaka hangi yolu seçersen seç. Mayıs ayına geldiğimizde konu eksiği kalmamalı. Çünkü Mayıs'ta ve Haziran'ın ilk haftasında biz her gün deneme çözeceğiz neredeyse. Ara ara konu tekrarını ihmal etme. Hocam ben birinci dönem tüm konuları bitirdim desen de ikinci dönem konu tekrarı yap. Öğrendiğim bir konuyla ilgili olabildiğince farklı kaynaktan soru çöz. İki tane konu anlatımlı kitabın olsun demiştim ama soru çözümünde yedi, sekiz, dokuz, on bitirdikçe yenisini alman gerekiyor. Bunu unutmayalım. Şimdi gelelim. Eğer ki dedik ya, bu sene iki bin yirmi üçte sınava girecek öğrenciler için ilk defa sunulan bir hizmet var demiştim. Ondan da size bahsedeyim. Duydunuz mu bilmiyorum. Milli Eğitim Bakanlığı bu sene ilk kez öğrenci destek sistemi diye bir şey başlattı. İçinde altmış binden fazla soru çözümü, altmıştan fazla konu anlatımlı ders kitabı, iki bin beş yüz elli tane ders anlatım videosu vesaire vesaire. on üç binden fazla soru çözüm videosu var. Siz öğrenci girişiyle bu sisteme girdikten sonra karşınıza L G S diye bir şey çıkacak, pencere çıkacak. Yani sadece L G S iki bin yirmi üçe özel bir pencere çıkacak. Orada çok güzel konu anlatımlı videolar, çok önemli sorular var. Bunları mutlaka girin, inceleyin. Ve burada şöyle bir özellik var. Kendiniz soru çözümü için test oluşturuyorsunuz. Atıyorsunuz, atıyorum diyorsunuz ki bana üslü sayılarla ilgili yirmi tane test oluştur. Size yirmi tane test oluşturuyor. Siz onu çözüyorsunuz. Kaç doğru kaç yanlış, çok güzel size bir sonuç veriyor. Ve bu sistemi kullandıkça sistem size şunu yapıyor. Yapay zekaya sahip. Diyor ki matematikten sen şu konuyu anlamamışsın, az biliyorsun. Sana hemen o konuyla ilgili özet çıkarıp karşına gönderiyor. Sen oradan bilmediğin, çalışman gereken eksik olduğun noktaları o özetten çalışıyorsun ve tamamlıyorsun. Bunu mutlaka çalış. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı bilgi sorusu soracak olursa sana buradaki bilgilerden soracak. Bunu unutma sevgili öğrencim. Hangi yolu seçersen seç, üç yolda seni başarıya götürür. Ama dediğimiz ince detayları uygularsan başarıya ulaşırsın. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.